beş bin kişi kapasiteli bir gösteri merkezini resmi olarak İstanbullularla Türkiye ile buluşturduk. Evet, Ağustos ayı içindeki ikinci hizmet durağımız yine İstanbul'daydı. İstanbul'da yine tüm Türkiye'nin geleceğini, hatta Avrupa'nın, Asya'nın ve Afrika'nın geleceğini de yakından ilgilendiren bir eser üzerinde yoğunlaştık. Türkiye'nin yüz elli yıllık rüyası olan Marmaray projesinin işletmeye açılması arifesinde test sürüşlerini gerçekleştirdik. Marmaray, İstanbul'un binlerce yıllık geçmişinde, bu geçmişin dünya tarihine altın harflerle yazılan dört yüz yetmiş yıllık Osmanlı döneminde, ardından doksan yıllık Cumhuriyet tarihimizde, yüz elli yedi yıllık demiryolu tarihimizde eşi benzeri bulunmayan bir projedir. Yüzeyin altmış metre derinliğinde dünyanın en derin batırma tüp tüneliyle iki kıtayı birleştiren Marmaray projesiyle bir raylı ulaşım sistemi kurmanın ötesinde adeta bir sanat eseri inşa edildi. Doğu Asya'dan Batı Avrupa'ya, Pekin'den Londra'ya kesintisiz ulaşım sağlayacak bu proje modern İpek Demiryolu'nun da altın halkasını oluşturuyor. Bakü, Tiflis, Kars hattı yanında tamamlanan ve yapımı devam eden yüksek hızlı tren hatlarıyla ülkemizi Asya-Avrupa koridorunda en avantajlı ülke haline getiriyoruz. Test sürüşleri ve diğer ince işlerin tamamlanmasının ardından inşallah fevkalade bir durum olmazsa yirmi dokuz Ekim iki bin on üç tarihinde Cumhuriyetimizin doksanıncı kuruluş yıl dönümünde Ayrılık Çeşme, Kazlıçeşme arasında Marmaray'ı halkımızın hizmetine sunacağız. İnşallah o gün geldiğinde coşkulu bir kutlamayla, coşkulu bir merasimle bu heyecanı, bu gururu hep birlikte yaşayacağız. Ve yine inşallah fevkalade bir durum olmazsa Eskişehir İstanbul etabını da yüksek hızlı trende bitirmenin şu anda gayreti içerisindeyiz. Sevgili vatandaşlarım, Ağustos ayının on yedisi hepimizin hafızasında ayrı bir öneme sahip. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Gölcük'te büyük bir deprem yaşanmış, ülkemiz, milletimiz çok acı bir tecrübe edinmişti. Bu vesileyle on yedi Ağustos depreminde yitirdiğimiz canlara bir kez daha Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Ailelerine ve milletimize sabır temenni ediyorum. Şu hususu da bir kez daha hatırlatmakta yarar görüyorum. Bakınız, bizim ülkemiz deprem kuşakları üzerinde bulunan bir ülke.
Dolayısıyla bizim millet olarak, devlet olarak bu şuurla hareket etmemiz ve deprem sonrasına ilişkin tedbirlerden evvel deprem olmadan önce alınacak tedbirlere yoğunlaşmamız gerekiyor. Bizler de hükümet olarak bu şuurla hareket ediyor, deprem değil çürük bina öldürür anlayışıyla hazırlıklarımızı yürütüyor, bu yöndeki tedbirlerimizi artırıyoruz. Bu kapsamda Türkiye genelinde kentsel dönüşüm projelerini başlattık ve kararlılıkla sürdürüyoruz. Sağlıksız, çürük, en küçük sarsıntıda yıkılması muhtemel binaları tek tek tespit ediyor. Bunları sahipleriyle, sakinleriyle anlaşarak yıkıyor. Yerlerine sağlıklı, sağlam, depreme dayanıklı binalar inşa ediyoruz. Kentsel dönüşüm seferberliğimizin ilk adımını beş Ekim iki bin on iki tarihinde attık. otuz beş ilimizde afetlere dayanıksız üç bin yüz altmış dokuz bina, altı bin dört yüz dört bağımsız bölüm ve otuz dört hizmet binasının yıkımını gerçekleştirdik. Ardından bu yıl altı Nisan'da İstanbul'da yaptığımız törenle Türkiye genelinde otuz üç bin beş yüz yirmi dokuz bağımsız bölümün dönüşümünü başlattık. Bu ay içinde on yedi Ağustos depreminin on dördüncü seneyi devriyesinde Bursa'da üçüncü büyük kentsel dönüşüm projemizi başlattık. Bursa ile birlikte kırk altı ilimizde toplam seksen yedi bin altı yüz yirmi sekiz konutun dönüşümünü başlatmış olduk. Bu seferberlik inşallah dalga dalga yayılacak. Türkiye genelinde sağlıksız, çürük, afetlere dayanıksız tek bir ev, tek bir bina dahi kalmayıncaya kadar istiyoruz ki bu dönüşüm projeleri devam etsin. Halkımız bize bu konuda yardımcı olsun. Güçlü Türkiye'nin bir yansıması olarak güçlü şehirleri, sağlıklı çevreleri, sağlam konutları inşa ediyoruz. İnşa etmeye de devam edeceğiz. Hiç kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Hiç kimsenin hakkının yenmesine de göz yummayacağız. Ranta, yağmaya asla izin vermeyeceğiz. Rıza göstermeyeceğiz. Tek bir derdimiz var. O da halkımızı daha sağlam konutlara, daha güzel bir çevreye, daha yaşanabilir şehirlere kavuşturmaktır. Sizin desteğinizle, sizin yardımlarınızla, sizin hayır dualarınızla bunu başaracak, hem şehirlerimizin çehresini değiştirecek, hem de insanımızın yaşam kalitesini yükselteceğiz. Evet, bir diğer açılış programımız ise Rize'deydi. yirmi dört Ağustos'ta yaptığımız merasimle Rize'de tam on dokuz farklı eseri resmi olarak hizmete aldık. Rize merkezde, Çamlıhemşin'de, Çayeli'nde, Güneysu'da, Hemşin'de, İyidere'de yapımı tamamlanan okul, pansiyon, eğitim tesisi ve yurtları resmi olarak açtık.
Gerçekleştirdiğimiz bu toplu açılış töreniyle Rize'ye altmış milyon lira tutarında hizmeti, eseri kazandırmış olduk. otuz Ağustos zaferini kutladığımız gün içinde otuz Ağustos zaferini sevk ve idare eden başkentimiz Ankara'da çok önemli ulaşım projelerinin açılışını yaptık. Ankara Büyükşehir Belediye'miz tarafından inşa edilen iki viyadük, on dokuz kilometrelik yan yol, tam on yedi tane alt ve üst geçit, Ankaralıların katıldığı coşkulu bir törenle resmi olarak hizmete girdi. Bu vesileyle buradan bir kez daha Ağustos ayı içinde ülkemize kazandırdığımız tüm yatırımların, tüm hizmetlerin, tüm eserlerin hayırlı olmasını diliyorum. Sevgili vatandaşlarım, içeride kalkınmak, ilerlemek, daha bayındır hale gelmek için yoğun bir mücadele verirken, diğer yandan dış politikada Türkiye'nin çok daha itibarlı bir konuma yükselmesi için de var gücümüzle çaba harcıyoruz. Bu kapsamda yurt dışı temaslarımıza da ağırlık veriyoruz. Ağustos ayının on beşinde bu amaçla kardeş ülke Türkmenistan'a bir çalışma ziyareti gerçekleştirdim. Ziyaret programımız çerçevesinde Türkmenistan Devlet Başkanı Sayın Berdimuhamedov ile verimli görüşmeler yaptık. Yaptığımız görüşmelerde ülkelerimiz arasındaki mevcut ekonomik, ticari ve kültürel ilişkileri gözden geçirdik. Ve bir Türk firmasının aldığı gerçekten çok çok yüklü bir yatırımın, bir liman projesinin temelini attık. Ayrıca önümüzdeki döneme ilişkin olarak başta ekonomi, ulaştırma, ticaret ve turizm alanları olmak üzere gerçekleştirilebilecek işbirliği imkanları hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Bu ziyaretin yanı sıra Türkiye'de birçok devlet adamını da ağırlama imkanı bulduk. Başta Slovakya Cumhurbaşkanı Ivan Gasparovic ve Güney Kore Başbakanı Sayın Şank ile bir araya geldik ve kendilerine ev sahipliği yaptık. Mısır ve Suriye'deki gelişmeleri değerlendirme amacıyla yürüttüğümüz telefon diplomasisine Ağustos ayında da yoğun biçimde devam ettik. Fransa, Almanya, Yunanistan, Rusya, İngiltere, Malezya, Katar, İtalya, Pakistan, Hollanda, Danimarka, Endonezya liderleriyle ayrıca Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile telefon görüşmeleri yaparak gerek Mısır'da gerek Suriye'de durumun ciddiyetini ve derhal bir şeylerin yapılması gerektiğini muhataplarımıza ilettik. Bu çerçevedeki uluslararası temaslarımız önümüzdeki süreçte de devam edecek.
Sevgili vatandaşlarım, bölgemizde ne kadar büyük acılar yaşanırsa yaşansın, Türkiye olarak kendi gündemimizle, kendi hedeflerimize doğru ilerliyor, büyük devlet refleksiyle hareket ediyoruz. İnşallah Türkiye'nin de katkılarıyla bölgede sorunlar çözüme kavuştuğunda Türkiye'nin ilerlemesi, kalkınması daha da ivme kazanacak. Türkiye çok daha hızlı ve istikrarlı şekilde hedefleriyle buluşacaktır. Bu vesileyle bir kez daha itimadınız, desteğiniz, özellikle de hayır dualarınız için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Ailelerinizle, sevdiklerinizle, dost ve kardeşlerinizle sağlık ve afiyet içinde günler geçirmenizi temenni ediyorum. Yeniden kavuşuncaya, yeniden buluşuncaya kadar sizleri Allah'a emanet ediyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunarken bölgemizde barışın egemen olduğu, kanın ve ölümün durduğu bir dünyayı Allah'tan niyaz ediyorum. Saygılar sunuyorum.